Merhaba, ben Hilal. Özgürlük Yolu kanalına hoş geldiniz. otuz yedi on kader yolu sayısı olanlar için konuşacağız. Kader yolu sayıları çok fazla olduğu için bir süre onları bitirene kadar sesli kitap şeklinde ilerleyeceğiz. Umarım beğenirsiniz. otuz yedi on hayat yolunda olanlar bir yandan kendilerinde ve başkalarındaki bilge ve güzel öze itimat etmeyi ve içsel yeteneklerini dünyada daha fazla uyum yaratmak için kullanmayı öğrenirken, öte yandan da yaratıcılık sorunlarını halletmek için buradalar. Tolstoy bir otuz yedi ondur ve hayat amacını dünya çapında gerçekleştirmiştir. Ama daha az tanınan otuz yedi onlar da kaderlerini bir arkadaş çevresi ya da daha küçük toplulukta aynı derecede iyi bir biçimde gerçekleştirebilirler. Ancak hayat amacımız nadiren kolay gerçekleştiğinden otuz yedi onların açılıp kendilerine ya da yaşam süreçlerine itimat etmeleri zaman alabilir. Onlar duyarlı, özel bir mizaca sahiptirler ve kökü derinlerde bulunan güvensizliklerini yenmek zorundadırlar. Güven duygusu hepimiz için önemli ve yararlıdır. Ama otuz yedi onlar için hayatın mihenk taşı haline gelir. Kendine güvenden yoksun olmaları nedeniyle çoğu otuz yedi onlar kendi sezgisel derinliklerine itimat etmek yerine bilgiyi dışarıda ararlar. otuz yedi onlar bilinçsiz olarak bilinçaltı düzeyde ihanete uğramayı bekledikleri ölçüde diğerlerinin ve dünyanın ihanetiyle karşılaşırlar. Geçmiş ihanetlerin dramının yaratılmasına yardımcı olduklarını anlayıp kabul ettiklerinde otuz yedi onlar başkalarının da onların uzun menzilli tekamülleri için maksatlı ya da maksatsız olarak oynadıkları rolleri takdir etmeyi öğrenirler. Kendine güvenlerini yok eden belirli bireylere şükran duyabilirler ama deneyimlerinin sonucunda ulaştıkları yeni farkındalık için Tanrı'ya şükrederler. otuz yedi onlar beklentiler yasasını uygulamaları ve gizli beklentilerinin gücünü görüp kabul etmeleri suretiyle varsayımlarını yani zanlarını zamanla değiştirirler. Böyle yaparak da hayatını değiştirmiş olurlar. Böylece artık düş dünyada ihanetle karşılaşmaya ihtiyaçları kalmaz. Çünkü hayatlarının daha büyük sürecine güvenmeyi öğrenmişlerdir. Tüm otuz yedi onlar derinlerinde bilge ve şifacı ruhlardır. Bir kez kendi içlerinde tezahür eden yüksek enerji ve iradeye uyum sağladıklarında kendilerini insan biçiminde melekler gibi ifade edebilirler. Bu duyarlı, incelmiş bireylerin tefekkür ya da meditasyon gibi iç çalışmayı içeren dengeli, ölçülü bir yaşam tarzını korumaya ve orada beslendiklerini ve tazelendiklerini hissedebilecekleri güvenli, huzurlu bir yer yaratmaya ihtiyaçları vardır.
Varoluşun gizemi ve güzelliğiyle asli bağlantılarını keşfettikleri zaman başlarına her ne geldiyse gelsin, iyi ya da kötü, bunları kolay, zor, zevk veya acı verici olarak değerlendirmiş olsanız bile aslında tüm bu olayların sizin en yüksek hayrınıza ve anlayışınızın gelişmesine hizmet ettiğini idrak edebilirsiniz. otuz yedi on kader yolu sayısında olanlar pozitif yönde çalışıyorsa eğer. Pozitifte otuz yedi onlar temas ettikleri herkese bir hafiflik ve enerji verirler. Kendilerine ve onlar vasıtasıyla iç gören enerjiye güvenerek bir hata yapsalar bile bunun yollarının doğal bir parçası olduğu inancıyla güvenli ve hafif biçimde yollarına devam ederler. En derin duygularını ve içsel ihtiyaçlarını direkt ve açık bir biçimde ifade edecek cesaret ve açıklığa sahip olurlar. Gelişen yetenek ve yaratıcılıklarından haz ve sevinç duyarlar. Bu da başka insanlara uyumlanmaları ve doğal dünya ile derinleşen bir bağlantı hissetmeleri suretiyle şifa ve diğer alanlarda ince işler yapmalarını mümkün kılar. Bu şifa sanat, müzik, oyun ya da diğer estetik ifade biçimleri gibi birçok biçim olabilir. otuz yedi on üzerinde eğer yolunuzun negatifinde ilerliyorsanız, safça güvenerek başladığınız ilişkilerde güvensizlik ve mahcup edilme korkusu yüzünden insanlardan uzaklaşıp içine kapanırsınız. Böylece korktuğunuz ihanetler gerçekleşir. Duygularınızı açığa vurmadığınız için insanların sizi yanlış anladığını, hatta size güvenmediğini düşünür ve öyle algılarsınız. Kendilerine öfke duyarak ya da üzülerek korktukları karanlık yanı açığa vuran, rahatsız edici rüyalar görürsünüz. Ayrıca ilişkileri hakkında bastırılmış bir açıklık hissederler ve önü kesilmiş, hedefine ulaşamamış yaratıcı enerjilerle mücadele ederler. Böylece oluşan fiziksel rahatsızlıklar ve sağlık sorunlarıyla karşı karşıya kalırlar. Hemen hemen tüm otuz yedi onlar duyarlı ince bir fiziksel yapıya ve hassas enerji alanına sahiptir. Omurganın kökü ve üreme organları otuz yedi onların cinsel yani yaratıcı enerjileri nedeniyle hassas bölgeler olabilirler. Ayrıca kalpleri ve dizleri de hassas olabilir. Erkek ya da dişi olsun bu bireyler istenmeyen gebelikten sakınmak için gerekli önlemleri almaya özellikle dikkat etmelidirler. Çünkü onlar birçok insana göre bu bölgede daha çok sorun yaşayabilirler. Diğer doğal ama isteksiz ya da kendine güvensiz şifacılarda olduğu gibi hayat otuz yedi onlara sonunda değişik şifa yöntemlerini öğrenmelerine yol açacak fiziksel sorunlar yaşatabilir. Böylece otuz yedi onlar çoğunlukla bu öğrenimi bir eski bilgileri hatırlama çalışması olarak deneyimlerler. Çünkü onların bilinçaltları enerjik şifa sanatlarında zaten bilgili ve ustadır. otuz yedi onlar dünyayla bağlantılarının kesilmemesi için ara sıra tavuk ya da balık yeseler bile sezgisel kapasitelerini ve duyarlılıklarını arttırmak için özellikle vejetaryen beslenmeye dikkat etmelidir.
Güvensizlik yaratıcılıklarının önünü kestiği zaman otuz yedi onlar uyuşturucu kullanma, aşırı yemek yeme ya da cinsel ilişkide bulunma gibi kendini yıkıcı kalıplara düşebilirler. Hassaslıkları nedeniyle herhangi bir şeyi çok uzun süre kullanmaya dayanamazlar. otuz yedi on üzerinde çalışanlar enerji kanallarını açık ve akıcı tutmak için düzenli egzersize ya da dans, yoga veya yüzmek gibi ince bir fiziksel eğitim biçimine ihtiyaç duyarlar. Zevk aldıkları her şeyin onlar için mükemmel olduğuna güvenmeye ihtiyaçları vardır. Yine bir enerjisiyle çalışan diğer kişiler gibi egzersizin asıl işlevi enerjilerini toprağa bağlamaktır ki böylece o enerji bağımlılıklar gibi yıkıcı kanallardan çıkmasın. Şimdi de biraz otuz yedi onların ilişkileri hakkında konuşalım. Doğum sayılarında yedi bulunan çoğu insan gibi otuz yedi onlar da kalplerinden çok zihinlerine güvenme eğilimindedirler. Çünkü algılanan ihanetler nedeniyle kalp ve duygular acı ve itimatsızlık ile ilişkilendirilir. Potansiyel olarak otuz yedi onlar kalplerinin sevgisi ve bilgeliğiyle derin bir bağlantıya sahiptirler. Ama bu bağlantıyı gerçekleştirmek için zihinsel savunmaların içine saklanmaya son vermeli ve bazen acı verse de duygularına güvenmeyi öğrenmelidirler. Birçok otuz yedi on konuşmak yerine dinlemeyi tercih eder. Çünkü yanlış bir şey söyleyeceğinden korkar. Onlar yalnızlığı arkadaşlığa tercih ederler. Bununla birlikte birine bağlanmaya ihtiyaçları olduğunu da hissederler. Ama güvensizlik nedeniyle çoğunlukla çok fazla karşılık vermeden bir hayli sevgi bekler ve kuvvet bulmak için başka insanlara güvenmeye eğilimli olurlar. Çoğunlukla eşleri tarafından tamamlanmış hissetmeye ya da işlerinin onlara tatmin vermesine ihtiyaç duyarlar ama aslında olması gereken kendi içindeki özüne güvenmesi, dışarıya bel bağlamayı bırakması. otuz yedi onlar anne babalarının yerine geçerek kendilerine bakacak kişiler ararlar. Çünkü sık sık kendilerine bakabileceklerinden kuşku duyarlar. Başkalarıyla ilişkileri hakkında karışık duygulara sahiptirler. Bu karışık duygular onların kendileriyle olan kuşkulu değişken ilişkilerini yansıtır aslında. Cinsellik ve ilişki gelişebilmek için açıklık ve güven duygusuna muhtaçtır. otuz yedi onların cinsel yaşamı sadece fiziksel rahatlama olmaktan çok bedeni aşmaya bağlı olduğundan daha doyum verici hale gelir. otuz yedi onlar bir kez duygularını ve ihtiyaçlarını ifade edebilecek kadar açık olur ve eşlerine güvenmeyi öğrenirlerse ilişkileri gelişip serpilir. otuz yedi onların yetenekleri, iş ve mali durumları hakkında konuşalım şimdi de.
Duyarlı, fazlasıyla sanat yönü olan bir kalıptır otuz yedi on. Güzellik ve doğa ile çalışır, onlarla ilham bulurlar. Hemen hemen tüm otuz yedi onlar müzik vasıtasıyla duygusal şifa ve bağlantı bulurlar. Onlar ayrıca sanat, oyunculuk, şiir, dans, fotoğraf, çizim ve öğretmenlik de dahil olmak üzere diğer herhangi bir yaratıcı ifade biçimleriyle kendilerini ifade etmekte büyük yetenek sergilerler. Bu bireyler yüksek şifa, güzellik biçimleri yaratmak ve ilham vermek için burada bulunmaktadırlar. Bu tabii ki tüm otuz yedi onların şifa biçimleri, spiritüel çalışmalar ya da güzel sanatlarla ilgilendikleri anlamına gelmez. Yüksek şifa biçimleri bedeni dengeleme, duygulara ilham verme ya da zihni berraklaştırma, durumlarını iyileştirme konusunda birçok yolu kapsar. Sanatçılar, müzisyenler ya da güzel ve rahat bir aile ortamı yaratan ev kadınları. Hepsi dünyaya daha çok güzellik getirirler. Öğretmenler, arkadaşlar, meslektaşlar. Başkalarına ilham vererek, yücelterek yardım edebilirler. Para, otuz yedi onların hayatlarında bir tecrit vasıtası, başka birine muhtaç olmamalarını sağlayan bir vasıta olmanın dışında önemli bir rol oynamaz. otuz yedi onlar yeteneklerine itimat etmeye ve onları dünyada tezahür ettirmeye başladıklarında para hayatlarında neredeyse sihirli bir biçimde belirecektir. Napolyon Bonaparte, Charlie Chaplin ve Tolstoy otuz yedi on ünlülerindendir. Şimdi eğer bir otuz yedi onsanız uymanız gereken kurallardan bahsedelim. Öncelikle duygularınıza ve içsel yeteneklerinize güvenmeyi öğrenmelisiniz. Bu da ancak duygularınızı ifade edecek cesarete sahip olduğunuzda gerçekleşir. Herhangi bir eylemde korkuyla karşılaştığınızda caymayın. Bir bahçede çalışın, melekler hakkında bir kitap okuyun. Kendinize sık sık şu soruları sorun. Bedenimle ilgili kendi dışımdaki uzmanlardan ya da kurumlardan çok kendi içgüdülerime ve sezgilerime güvenebilir miyim? En derin duygularımı ifade edebilir miyim? Dünyaya daha fazla güzellik getirmek için yaratıcı enerjimi en iyi nasıl kullanabilirim? Güvenemediğimi hissettiğim zaman bunu nasıl çözebilirim? Eğer bu sorular herhangi bir içgörü meydana getirirse bu içgörüleri nasıl uygulamaya koyabilirdiniz? Bunun hakkında düşünün. Seçimler yasası, esneklik yasası, eylem yasası, sezgi yasası ve sorumluluk yasası sizin uymanız gereken yasalar. Bu yasalarla ilgili verilen alıştırmaları yapın. Her bir yasayı hayatınıza nasıl uygulayabileceğinizi düşünün. Umarım bilgiler sizin için yararlı olmuştur. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.